Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tekrar konuşmak istiyorum peygamberler hakkında ve biliyoruz herkezimiz, ani öncedän çok peygamberlär vardı. Ama şu an sadece birindän bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz, Rab bizä her zaman söylüyor, ani biz bulunuyoruz son zamanlarda. Bu zamannar çok önemlidir. Çünkü çok farklı olaylar olacak. Yani bazen bahsediyor Kutsal Kitap, ani ne olmuş, ne duymuşuk, nelär olacak yani. Çünkü çok zamannar yaşadı insannar bu er üzündä, farklı-farklı şeylerdän geçtilär. Ama biliyoruz, ani çok kötü zamannar yaşadı. Ama buna hiç bilä benzemez, daa farklı işlär bekliyor önümüzdä. Ondan bahsetmek istiyorum sizä bugün. Ve Rab gerçektän bizä söylüyor, ani biz son zamannarda yaşıyoruz. Biliyorsunuz, vardı peygamber Eremiya. Bu Eski Antlaşmakta bölä peygamberlär gelip İzrail halkına konuşuyordular. Ve Rab da onnarı yola koymaya çalışıyordu. Ve bir zamannar gerçektän tekrar Eremiya zamanında ne annattığını, ne sölediini kulak vermek istemiyordular. Ve farklı bir hayat, yani üzerinä gerçektän başladı. Onnar 70 senä kölelää düştü İzrail halkı. Çünkü sölediklerini, Rabbin sözlerinä kulak vermek istemiyordular. Ve soţial ve her taraf karma-karış, farklı haberlär, kötü haberlär, insannar kötülää dooru daa çok hızlanmışlar, gidiyorlar. Ve onnarı Rab gerçektän yola koymak için köleliktän geçtilär. Ve biz şindi okumak istiyoruz. Yahyada 3-üncü bölüm, 20-nci ayet şölä bahsediyor. İşte kapıda durmuş, kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işiter ve kapıyı açarsa, onun yanına gireceyim, bän onunnan, o da benimnän birliktä yemek iyecez. Bunu söylüyor Yahyaya, ani gerçektän insannarın kapularına da uğruyorum. Ama bugün istiyorum sölemää gerçektän, ani kiliselerin kapularına tekrar Rab uğruyor. Yani beni alın içeri ve duyun benim sesimi. Çünkü bazıları kapıyı kapatmış gibi Rabın sesini duymak istemiyor ve diyorlar, biz artık inanıyoruz, bizä bir şey başka gerekmiyor. Ama Rab tekrar ve tekrar bizä konuşmak istiyor. Açın kapıyı ve bän sizi Çocuklarım gibi sizinnän konuşmak istiyorum, yemek yemek istiyorum. Biliyorsunuz, bir musaafir gelincä biz hemen onnara sofra kuruyoruz ve gözäl konuşarak, biri-birimizi severäk, yani konuşuyoruz. Ve burada sevgi gösteriyoruz biri-birimizä ve biri-birimizä saygı. Ve burada Rab istiyor, ani biz dä kulak verelim Onun sesinä, kendi üreklerimizä kabledelim ve kiliselär açsınnar kapularını gerçektän Rabbin sesini duymak için. Ve büün bän sizinnän istiyorum tekrar paylaşmaa. Yani onnar yaşadıkları ve büün ne yaşıyor bu dünnä ve biz gördüümüz gibi çok benzer bir şey. Bir şablon olarak yaklaştırarak, bakarak gerçektän çok benzer aynı şeylär oluyor. Çünkü ölä yazılı, ani bu erin altında eni bir şeylär yok. Tekrar ve tekrar aynı şeylär oluşuyor. Ve büün dä biz görüyoruz, ani biz dä aynı şeyleri yaşıyoruz. Meselä, deyecez, o zaman, Eremiya zamanında çok vardı insannar bölä şey, zengin ve fakir. Ve onnarın arasında genä bölä bir annaşmak yoktu. Bizim gördüümüz gibi büün dä insannar nasıl yaşıyorsa da, o zaman da aynı şekildä. Ve bän şindi okumak istiyorum Matta'da 24-cü bölümdä 7-ci ayettä. Ulus ulusa, devlet devletä savaş yaşayacek. Çünkü ölä dä var. Yani gördüümüz gibi çok farklı zamannar gördük. Yani nerelerdäsä dä savaş oldu, nerelerdäsä dä deprem oldu. Yani aaçlık, her şey, bunnar bu dünneyi gerçektän karışık, yani yaşıyoruz ve kendi gözlerimizlän dä görüyoruz. Ölä, yani Rab bizi gerçektän uyarıyor. Son zamanlarda biz yaşıyoruz. Ve bir şeylär Rab bizä gerçektän uyarmak istiyor. Büün aslında uyarmak istiyor daa çok kendi halkını. Ani İsrail halkı, biz biliyoruz, iudeylär var, onnar var, Rabbin halkı, yani yaratılışı, angisindän onnara konuşuyor, sora da bizä, pagannara. Ama daa çok pagannar daa çok kabul ediyor Rabbi İsa Mesihi, ne kadar kendi İsrail.
ona karşı duruyor bugün katı gibi. Yani taa annamamış kendi yaratışını, yani kim onnarı yarattı ve İsa Mesih nedän geldi ve onnar bunnarı da kabul etmedii için daa bir şeylär Rab onnara da konuşmak istiyor. Ama biliyorsunuz, ani Türkiyedä edi kilise burada bulunarak Rab onnara öncedän onnara konuştu. Onnara söledi eksikleri, herbir kilisenin kendi eksiini, angısında sevgi, angısında görmemezlik, angısında çıplaklık, yani her şey. Nedän? Çünkü tamannamak istiyor, kendinä benzetmäk istiyor bizi ve büütmäk istiyor kiliseleri. Ve bizi dä aynı şekildä büütmäk istiyor. Ve uyarmak istiyor. Yannış şeylär varsa da yola koymak istiyor. O üzdän o öncä kiliselerä konuştu, sora diğer insannara. Bakarak şindi İsrail halkına, gerçektän Rab onnara konuşuyor öncedän, yargı onnara veriyor, soradan diğer insannara. Bildiimiz gibi, yani ölä bir şeylär yaşıyoruz, ani isteyen, yani şu an dinnär var. İslamiyet ve İudaizm ve farklı, bunnar Babilon gibi bir şeylär erleşmäk istiyorlar. Gerçektän o topraklarda iki parça yapmak için uğraşan insannar vardır. Ve bu bildiimiz gibi, ani o halka hiç kimsey karşı kalkamaz. Kalkannarı Rab hep, her zaman koruyor. O üzdän bildiimiz gibi, o halkı Rab koruyor ve hiçbir şey ona, yani zarar vermesi için Rab izin vermiyor. Ve mesela deyecez ki, Tramp orasını çok gözäl, yani antlaşmalar ve onnara karşı gelmeyeräk, ani huzur içindä devam etti kendi işini. Ama bakalım ne olacek öteyä dooru, çünkü çok farklı zamanda, yani yaşıyoruz ve farklı şeylär olduu için insan, herkez merak ediyor. Bu da, yani bunu da demek istiyorum, ani bizim üzerimizä gerçektän Rab istiyor korumaa bizi ve bakarak İsrail halkına annayalım, ani gerçektän zamannarımız çok kısa bir dönemdeyiz ve nelär oluyor, onnarı takip etmekteyiz. Büün bän sizinnän istiyorum genä paylaşmaa Bu korona yüzündän insannar bazını diyor ki, acaba Rab bizi şey, yargı mı bize, bu yargılıyor mu insannarı, yoksa nedir bu korona? Ama bu farklı bir şey. Mesela deyecez ki, bän bir blender koydum şey, pilizä ve söylüyorum, ani elini oraya sokma, çünkü pilizdä, yani, zarar verebilir. İnsannar aynı şekildä bunu dinlemek istemiyor. Rabbin sözünü dinlemek istemedikleri için biz bunnarı yaşıyoruz. Yani mesela bunnar Rabtän gelmiyor. Bunnar insannar kendileri istiyor, ani bir şeylär zarar vererek herkezä zarar gerçektän verebiliyorlar. Yani bunnarı onnar, insannar yapıyorlar. Ve bizim isteklerimiz, Rab ne istärsä bizim, biz dä onu istemeliyiz. Rab ne sevmäzsä, biz dä onu sevmemeliyiz. O zaman herkez daa raat ve gözäl geçebilir bu hayat. Çünkü insannar etişiyorlar, kötülüktä daa hızlı etişiyorlar. Yani kötülük daa hızlı gidiyor. Mesela ilerliyor. Biz dä göreräk bunnarı, yani korkmayalım. Biliyoruz, ani son zamannarda farklı durumnar yaşayacez. Ama Rab bizimnän. İsa Mesih geldi bu er üzünä bizi kurtarmak için. Bizä elini veriyor, ani gel, bän seni kurtaracam. Çünkü bu kötülük Rabtän diil, şeytandan gelän bir şeylär, ani insannarı kaybetmek için. Ama biz umudumuz var. Şu an bän sizä sesleniyorum gerçektän. Kim gerçektän istiyor İsa Mesihi kabul etmeyä, bölä bir dua söleyebilir. İsa Mesih, bän sana geliyorum. Affet benim suçumu. Affet, bän suçluyum ve beni kabul et. Bän seni çorbacım olarak görüyorum ve beni al kollarına. Affet ve hiçbir zaman aklına getirmä benim günahlarımı ve bän sana teslim oluyorum. Sän dä benim kurtarıcımsın. Sana her şey için teşekkür ediyorum ve benim hayatımı sana veriyorum. Boba, Ool ve Kutsal Ruh. Amin. Rab sizi gerçektän bereketlesin ve biz uyanık olalım son zamannarda ve bildiimiz gibi Eremya zamanında yaşayan insannar vardı, farklı zamannar yaşadılar ve biz dä şu an gördüümüz gibi nelerdän geçiyoruz, nelär yaşıyoruz, kendimizä gelelim gerçektän ve duyalım Rabbin sesini, ani biz bulunuyoruz son zamannarda ve bizim ihtiyacımız var İsa Mesihtä, ani O tekrar gelecek yakında.
Ve alacek kilisesini ve burada daa kötü şeylär olacek. O üzdän biz şindi işideräk Rabbin sesini kabul etmeliyiz. Çünkü sadece onda bir kurtuluş vardır. O üzdän sizi bereketliyorum. Sizinnän devamlı konuşmak ve sizinnän bereketlemäk sizleri çok istiyorum. Rab sizleri gerçektän, aylelerinizi, bütün arkadaşlarınızı, akrabalarınızı bereketlesin ve Rabbin sözlerinä bakarak yaşayalım ve onda biz esennik bulalım. İman ederäk biz varız kurtulmuş. O üzdän Rab sizi gerçektän, herkezinizi bereketlesin.